Bir gününüzü hayal edin. Sabah alarmın keskin sesiyle uyanıyorsunuz, yataktan fırlıyorsunuz, sanki daha ilk dakikadan zaman size karşı işliyor. Aceleyle dişlerinizi fırçalarken bir yandan telefonunuzdan mailleri kontrol ediyorsunuz. Kahvenizi yudumlarken tadını bile alamıyorsunuz. Kapıdan çıkıyorsunuz, trafikle boğuşuyorsunuz ya da kalabalık bir toplu taşıma aracında kendinize yer bulmaya çalışıyorsunuz. Zihniniz gün boyu yapmanız gerekenlerle dolu bir liste gibi dönüp duruyor. İş yerinde bir görevden diğerine koşturuyorsunuz, nefes almaya bile vakit bulamadan. Akşam olduğunda ise yorgunluktan yatağa düşüyorsunuz ve tüm bunlar ertesi gün aynı döngüyü yaşamak için bir hazırlık gibi görünüyor. Bu çoğu insan için günlük hayatın tanımı, randevular, endişeler ve dikkat dağıtıcı şeylerle dolu bir çarkın içinde sıkışıp kalmış bir otomatik pilot modu. Ama sonra bir an geliyor. Belki de bu koşuşturmanın ortasında durup kendinize soruyorsunuz. Hepsi bu mu? Belki içten içe bir huzursuzluk hissediyorsunuz. Bu sonsuz döngünün ötesinde bir şeylerin daha olması gerektiğini seziyorsunuz. Ne aradığınızı tam olarak bilmeseniz de bir şeylerin sizi çektiğini fark ediyorsunuz. Bu bir tesadüf değil. Buradasınız. Çünkü yolculuğunuz tam da şu anda başlıyor. Zihnimiz bizi gerçekte var olmayan bir dünyaya hapsetmekte inanılmaz derecede ustadır. Geçmişten hikayeler üretir. Keşke şunu farklı yapsaydım deriz ve gelecekle ilgili senaryolar kurar, gece uykumuzu kaçıran endişelerle bizi boğar. Şunu bir düşünün. Kaç kez bir şeyin ters gideceğinden korktunuz ama sonra her şey yolunda gitti. Mesela geçen hafta bir sunum öncesi strese girdiniz mi? Ya herkes beni beğenmezse? Ve sonunda her şey beklediğinizden çok daha iyi sonuçlandı mı? Bu endişeler, zihnimizin bize sürekli tetikte olmamız gerektiğini fısıldayan illüzyonlarıdır. Gerçek şu ki, var olan tek an, şu an. Geçmiş çoktan bitti, gelecek ise henüz gelmedi. Ama bizler enerjimizin çoğunu bu hayali dünyalarda harcıyoruz. Bunu fark ettiğinizde bir kapı aralanıyor. Daha bilinçli, daha özgür bir yaşama açılan bir kapı. Peki, bu kapıdan geçmeye hazır mısınız? Ya huzur, gelecekte peşinden koştuğunuz bir ödül değil de, şu anda elinizin altında olan bir şeyse? Şimdiki anda yaşamak, hayatınızı tamamen değiştirmek zorunda olduğunuz anlamına gelmez. İşiniz, planlarınız, sorumluluklarınız hala orada. Ama gereksiz endişelerin yükü omuzlarınızdan kalkar. Şunu deneyin. Bir an durun, gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Havanın burnunuzdan içeri girişini, göğsünüzün genişleyip daralmasını hissedin. Etrafınızda neler oluyor? Belki odadaki bir saatin tıkırtısını, pencereden sızan rüzgarın sesini ya da ellerinizin sıcaklığını fark ediyorsunuz.
İşte bu, şu an, korkuların silindiği, zihnin berraklaştığı yer. Bu an her zaman sizinle. Sizden büyük bir çaba beklemiyor, sadece dikkatinizi istiyor. Ve tam da bu dikkat, hayatınıza huzur ve güç katıyor. Düşünceleriniz değilsiniz. Özgürlüğün ilk adımı bilinçli bir yaşamın en çarpıcı farkındalıklarından biri şudur. Siz düşünceleriniz değilsiniz. Zihniniz durmaksızın bir şeyler üretir. Fikirler, anılar, korkular, hayaller. Ama siz bu akışın ötesinde bir yerdesiniz. Şunu hayal edin. Bir nehrin kenarında oturuyorsunuz ve suyun akışını izliyorsunuz. Düşünceleriniz o nehir gibi. Gelirler, geçerler. Ama siz nehri seyreden kişisiniz, suyun kendisi değil. Bir dahaki sefere aklınıza olumsuz bir düşünce geldiğinde, mesela yeterince iyi değilim, bir an durun. O düşünceyi fark edin ve içinizden şunu söyleyin. İşte yine bu düşünce geldi. Onunla tartışmanıza ya da ona inanmanıza gerek yok. O sadece bir misafir, hayatınıza hükmeden bir yönetici değil. Bu küçük alıştırma zihninizle aranıza bir mesafe koyar ve size kontrolün sizde olduğunu hatırlatır. Biz insanlar kontrolü elimizde tutmaya bayılırız. Her detayı planlar, hayatı kendi istediğimiz şekle sokmaya çalışırız. Ama hayat çoğu zaman bizim planlarımıza gülümser, değil mi? Bir anıyı hatırlayın. Belki bir iş için saatlerce uğraştınız, her şeyi mükemmel yapmaya çalıştınız. Sonra birden beklenmedik bir çözüm çıktı ve bu sizin planladığınızdan bile iyiydi. Hayat su gibidir. Bizim zorlamamıza gerek kalmadan kendi yolunu bulur. Bırakmak pes etmek değildir. Elinizden geleni yapmak ve sonra gerisini akışa bırakmaktır. Bir dahaki sefere bir şeyle boğuştuğunuzu fark ettiğinizde, diyelim ki bir uçuş gecikti ve sinirleriniz gerildi, durun, nefes alın ve kendinize şunu sorun. Bunu gerçekten kontrol edebilir miyim? Çoğu zaman, direnmeyi bıraktığınızda stresin de azaldığını fark edeceksiniz. Algılarımız genellikle bulanık. Birisi bize ters bir söz söylediğinde hemen beni sevmiyor diye düşünürüz. Ama bu doğru mu? Yoksa zihnimizin uydurduğu bir hikaye mi? Belki o kişi sadece kötü bir gün geçiriyordu. Şunu deneyin. Pencereden dışarı bakın. Ağaçları, gökyüzünü, bulutları izleyin. Onları isimlendirmeden ya da analiz etmeden sadece bakın. Bu sakinliği hissediyor musunuz? Bu basit alıştırma sizi şimdiki ana çeker ve zihninizin gereksiz yorumlarını susturur. Gerçek, bizim ona yüklediğimiz anlamlardan çok daha sade ve huzurludur. İnsanlarla ne sıklıkla onların yaptıkları yüzünden değil, bizim onlar hakkında düşündüklerimiz yüzünden tartışırız. Beklentilerimiz ve korkularımız gerçeği gölgeler.
Ama birini gerçekten dinlediğinizde, bir sonraki cümlenizi planlamadan, sadece onların söylediklerine odaklandığınızda her şey değişir. Bunu yapmayı deneyin. Sevdiğiniz biriyle konuşurken telefonunuzu bir kenara koyun. Onların sesine, kelimelerine, sessizlikteki duraklamalarına dikkat edin. Hemen cevap vermek ya da tavsiyede bulunmak yerine sadece dinleyin. Bu hem sizin hem de karşınızdakinin kendini değerli hissetmesini sağlar. İlişkilerde gerçek bağ bu tür bir farkındalıkla kurulur. Gerçekte kimsiniz? Toplum üzerimize bir sürü etiket yapıştırır. Başarılı ol, iyi bir çalışan ol, harika bir ebeveyn ol, güvenilir bir dost ol. Ama bu roller sadece birer kostüm gibidir. İçimizdeki özü tanımlamaz. Şunu hayal edin. Tüm bu etiketler düşüyor. İşiniz, unvanınız, başarılarınız. Geriye ne kalıyor? Kimse sizden bir şey beklemediğinde siz kimsiniz? Bir an durun, gözlerinizi kapatın ve şunu sorun. Bütün beklentilerden sıyrıldığımda ben kimim? Belki de sadece bir farkındalık, bir nefes, bir varlık olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu, özgürleştiricidir. Sizi sürekli bir şeyleri kanıtlama baskısından kurtarır. Farkındalık, sadece sessiz bir odada meditasyon yapmak değildir. Günlük hayatın içinde, sıradan anlarda da yaşanır. İşte birkaç öneri. Yemek yerken, ilk lokmadan önce durun. Yemeğin kokusunu derin derin içinize çekin. Dokusunu, sıcaklığını hissedin. Her ısırıkta çiğneme ritminize odaklanın. Tadın, tuzunu, baharatlarını fark edin. Bu an için şükredin ve bedeninizin ihtiyaçlarını dinleyin. Yürürken, adımlarınızı fark edin. Ayaklarınızın yere değdiği anı, topuğunuzdan parmak uçlarınıza yayılan hissi gözlemleyin. Nefesinizin ritmine uyum sağlamaya çalışın. Her nefes alışta göğsünüzün veya karnınızın nasıl genişlediğini izleyin. Konuşurken ve dinlerken, karşınızdaki kişiyi gerçekten dinleyin. Sözleri, tonlamayı, sessizlikleri fark edin. Kendi cevaplarınızı zihninizde hazırlamadan önce, karşı tarafın ne demek istediğini tam olarak yakalamaya çalışın. Bu, hem ilişkilerinizi güçlendirir, hem de anda kalmanızı sağlar. İş yaparken, bilgisayar ekranına veya telefonunuza bakarken kısa aralar verin. Her 30 dakikada bir omurganızı dikleştirin, gözlerinizi kapatıp 3 derin nefes alın. Ellerinizin klavye üzerindeki temasını, fareyi tutuşunuzu hissedin.
Bu küçük alıştırmalar otomatik pilotu devre dışı bırakır ve sizi hayata geri döndürür. Her bilinçli an bir hediye gibi hayatınıza renk katar. Bu içsel çağrıya kulak verdiğinizde hayatın ne kadar hafiflediğini göreceksiniz. Stres genellikle geçmişte takılı kalmaktan ya da geleceği düşünmekten gelir. Oysa şu anda sadece varsınız. Dinliyorsunuz, hissediyorsunuz, yaşıyorsunuz. Ve bu varlıkla çevrenizdekilere de en güzel hediyeyi sunuyorsunuz. Dikkatinizi, sevginizi, farkındalığınızı. Her nefes bizi yeni bir başlangıca davet eder. Zihninizin koşuşturmasına ara verip anı kabul etmek, iç huzurun kapılarını aralar. Zorluklar karşısında daha dayanıklı, sevinç anlarında ise daha coşkulu hissetmenizi sağlar. Bu bir yarış değil. Her şeyi bir anda değiştirmek zorunda değilsiniz. Yavaşça başlayın. Belki sabah kahvenizi içerken, belki kısa bir yürüyüşle, belki de iş molalarında sadece gözlerinizi kapatarak. Her farkındalık anı bilincinize bir adım daha yaklaştırır. Unutmayın, bu videoyu dinliyorsanız birçok insandan öndesiniz. Herkes durup hayatını sorgulamaz ya da daha bilinçli bir yol aramaz. Ama siz bunu yaptınız. Ve bu, daha huzurlu bir yaşama giden ilk adımınız. Şimdi ne yapacaksınız? Otomatik pilotta kalmayı mı seçeceksiniz yoksa gerçekten yaşamayı mı? Durun. Bir anlığına her şeyi bırakın, nefes alın. Burnunuzdan derin bir nefes çekin, ağzınızdan verin, hissedin. Ayaklarınızın altındaki zemini, kalbinizin atışını, düşüncelerinizin gelişini ve gidişini fark edin. Gözlemleyin. Etrafınıza bakın, seslere, renklere, dokulara dikkat edin. Cevap sizin içinizde ve o cevap şu anda başlıyor.